Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görevler sunacağız Erdem'le birbirimize. Mesela arkadaşlar Erdem konuşabilirsin.
Arkadaşlar bugün birbirimize görevler sunacağız. Yani onları da yapmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, birbirimize bayağı zor görevler sunduğumuzu düşünüyoruz. Bizim de böyle para çekmek, ondan sonra böyle elması harcama durumumuz olmuyor. Böyle kaybedersek eksi yiyeceğiz bu görevde.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi Erdem ilk bana sunacak görevi. Erdem okur musun?
Tek hesaplaşmada kupası en çok karakterle win al. Kupası en çok.
Bakalım direktmen. Ya kupası en çok olduğu için birazcık zorlanabilirim.
Ben de. Tek hesaplaşmada win almak.
Arkadaşlar gelelim. Tek hesaplaşma bir de.
Evet.
Arkadaşlar buradan da Erdem'i gözetleyebileceğiz. Şimdi arkadaşlar ben maça giriyorum. Buradan Erdem'in de benim ismim gibi Galatasaray. Onunki de büyük harflerle. Arkadaşlar bu arada mesela birbirimizi kaydedebiliriz. Böyle canlı yayında birbirlerinin mesela hesaplarını çalanlar var. Biz öylelerden değiliz. Hatta biz, biz sizin hesaplarınızı bile istemiyoruz. Şimdi arkadaşlar Erdem'e görev sunduğum zaman ben buradan Erdem'i izleyeceğim. Oğlum videoda ağzımı doldurmasaydın. <laughs> Şimdi başlıyorum. Sen e, kaç? Birinci mi ol demiştin?
Hı hı.
Oğlum çok zor ya.
Ben biraz kısalttım da. Yani yazmaya uğraşmamak için kısalttım biraz.
Ee, benim bir tane daha var ya belli. Sevebilirim. Tam da yanımda doğdu.
Hı hı.
Aa, Crow var. Crow'u öldürelim mi sizce ya? Crow baba. Bir tane vurdum arkadaşlar, geberdi. Orada da Belle var. Belle'yi... Arkadaşlar Belle'nin ultisi ne işe yarıyor tam onu bilmiyoruz biz Erdem'le, değil mi Erdem?
Hı hı. Ben hatta bir bakayım ben işte ne iş veriyor diye.
Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar saklanarak oynasam daha mantıklı olacak. O zaman birinci olabileceğim. Arkadaşlar öldüm, yapamadım. Arkadaşlar Belle ile oynamak çok zor. O zaman ben benim görevim eksi yedi.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Erdem'e sunuyorum. Birinci üç ulti doldur.
O zaman Daryl'ı seçiyorum. Yani karakter sunmamışsın.
Tamam. Daryl'ın kendi ultisi durmadan doluyor. Ve senin üç ulti doldurma doldurabilirsin.
Evet. Ve ben de o yüzden elmas kapmacayı seçtim. Sen harita sunmamıştın.
Tek hesaplaşma lütfen.
Sen harita sunmamışsın yazıda.
Onu unutmuştum ama tek hesaplaşma bence daha iyi olur. Hepimiz tek hesaplaşma yapalım.
Yo, bende elmas kapmaca da var.
Erdem'i şimdi izleyeceğiz arkadaşlar.
Bende elmas kapmaca da var. Elmas kapmaca görevim de var.
Bence yapmayalım ya. Tek hesaplaşma yapalım.
Hayır, hayır.
Ben şu anda hangisini seçtim ki?
Daryl.
Hayır hayır. Etkinlik olarak.
Tek hesaplaşma.
Erdem'i şimdi izleyelim bakalım.
Biraz yük toplayayım da.
Yine de izlemeye başlayalım biz. Hı. Daryl cidden seçmiş. Şu an görüyorum. Siz görün diye böyle yaptım. Üç ulti doldurabilecek mi bakalım? Sen daha demin ulti doldurdun mu?
Bir, birincisini doldurdum. Birincisini boşa kullandım.
Tamam, onu kullanman lazım. Emze kullanabilirsin hatta ya. Emze de kullanabilirdin.
Dur, boşa kullandım gene.
Yine mi ulti doldur?
Evet, ikinci ulti doldu.
Kullan.
Hayır, Efe dur. Ölmeyin, ölmeyin. Bana lazımsınız hepiniz. İkinci ulti yapmıştık. Hayır, ölmek üzereyim. Bitti.
Nasıl kullan?
Üç. Üçünü de kullandım. Hatta dört ulti yaptım. Başla orada. Orada. Üç tane doldurdum ben.
Cidden arkadaşlar Erdem üç tane ulti doldurmuş.
Veriyorum.
Ver.
En sevmediğim en sevmediğin karakter ile savaş topuyla savaş topunda şey kazan.
Arkadaşlar Dog'u niyeyse hiç sevmiyorum ama kupasını yükseltmiştim. İlk günler alışmıştım. Artık yani çok kötü geliyor.
Savaş topu.
Savaş topunda mı?
Evet.
Ya bunun ultisi savaş topunda çok işe yaramaz olacak.
Kazan kazanacaksın.
Elmas kapmaca daha mantıklı olurdu.
Ne alaka Efe, elmas kapmacada da doluyorsun yani.
Bunun ultisi geri doğma.
E tamam, o en iyi tek hesaplaşmada işe yarıyor.
Ben bunu hiç sevmiyorum ya bu savaşçıyı. Sen birinci mi kazan mı demiştin?
Evet.
Kazanacağım görürsün. Hayır, gol atacaklar. Şerefsiz yaratık.
Yaratın.
Seni gidi Nita. Oğlum çok donuyor ya.
Evet.
Beni öldüreceklerini anladığım için ultimi kullandım. Galiba e, atıyoruz golü. Hadi lütfen. Yes. Abileri görün oğlum siz iki.
Efe yuh ya. İkinci soruyu on dört tane kutu al. Bu ne?
Oğlum tek hesaplaşma yapacaksın onu.
Evet.
Aa, çift hesaplaşma.
Çift hesaplaşma da yapalım.
Ben görevimi yaptım.
Tamam, ben daha hızlı şey almak için çift hesaplaşma yapıyorum.
Tamam. Çift hesaplaşmada biraz daha zorlanabilirsin.
Çünkü ölünce, ölünce daha doğar. Ölünce tekrar doğar diye.
Erdem'i şimdi seyredeceğiz zaten.
on dört yük olması mı gerekiyor? Toplam mı? Yoksa ölünce de sayılıyor mu?
Aynen on dört yük olması lazım. Öldüğün zaman silinirse saymam.
Çift hesaplaşmalı daha zor olacak hem.
Ya oğlum her türlü kayıp yapma, yapamazım ki şu an. Ben bunu
Sana ondan dolayı zor görev yazdım. Mesela sen şimdiden öleceksin galiba.
bilmiyorum, olabilir. Evet, ben on beş tane kutuyu ben nereden
Ya on dört tane kutuyu nasıl
öleceğim. Ya bir kupa geldi. Öleceğim. Öleceğim. Canım yüklensin. Hayır ya. Hayır ya.
çıkıyorsun? Erdem maalesef ki altı iki var bunun da.
Ya. on iki ya.
Bu görevi kaybetmen için yapmıştım zaten.
Hadi öbür karakter de inşallah altı yüklüdür.
O da altı yüklü oluyor zaten.
Hayır, belki öldü o.
Adam nasıl ölüyor?
Yani mesela belki hesaplaşma gelmeden önce öldü. Ondan sonra
Adam öldüğüne göre zaten biz kazan, siz kazanacaksınız.
yes be! Hatta on beş.
Ya bir de onları öldürüyorum. Hayır. Şu an onu ölebilirsin. Öl ona.
Öldü, kazandım ki.
A dur. Öl, ölseydin zaten saymazdım, doğru ya. Erdem görevini büyük bir şekilde tamamladı. Bu görev zordu ama. Sun, ben, sen bana sunuyorsun.
Evet. Barley ile Vinal elmas kapmaca.
Barley ile win alayım.
Evet, elmas kapmaca bir de.
Abi sen ben altı ay mı oynuyor?
Benimki mi daha zor, seninki mi?
Eee, seninki daha zordu.
Ben Shelly'yi bilerekten seçtim. Çünkü
Shelly çok güçlü.
evet. Ben Efe'nin kuzeninin arkadaşım işte, onun ismi Efe. Onunla V S atıyoruz üçümüz. Hep ben Shelly, ben Shelly alıyordum, hep kazanıyordum. Efe o ya bug'a mı girdi?
Abi lan. Bir şey donup donup duruyor oyun.
Sana bir bakıyorsun ki ben sana bakıyorum. Sen bana bakıyorsun şöyle. Mal gibi bakıyorsun bana.
<laughs> Görevi sil diyecekti. <laughs> Ya geberdim. Şu üç elması al çabuk.
Ben zor olsun diye şuraya gerek yok. Dokuzuncu dakikada mıyız lan?
Ben elmasçı olurum o zaman abicim.
Ben bir, bir maç daha kazanırsam e, en sondaki star yolunu alacağım.
Abicim ben Barley ile oynamayı hiç sevmiyorum. Gittin bana Barley'i seçtirdin ya.
Evet. <laughs> Ben de oynamayı seviyorum ama ben Yunus'un hesabına kasıyordum önceden. on beş yüzde yapmıştım. Ben o zamana kadar tek hesaplaşma gireyim. Star yolunu bağlayayım.
Benim amacım Lola'yı almak. Bu videoda göstersem mi acaba? Belki videoda gösteririm ya. Arkadaşlar ondan sonra kredileri biriktireceğiz. Elmasları falan. Sizin, sizi videoda açacağız.
Ha, elmaslarla karakter açabiliriz. Değil mi?
Yok, kredilerle açacağız.
Krediler.
Arkadaşlar ben kaçıyorum şu anda. Penny de kaçsa diyorum. Bence kazanacağız. Sen boşuna uğraştın. Bu görev çok kolay oldu. Lan Lolo.
Hadi inşallah iyisin. Hadi.
Bu görevi de başarıyla tamamladım.
Bir ulti oldu. Kolay.
Dur dur. İki düşman yok et.
Ha, iki düşman yok yani. O zaman
Bu çok kolay olacak.
o zaman Nita'yı alıyorum.
On Erdem onu da tabii ki de istediğin, istediğinde yapabilirsin.
Ben savaş topunu da yapmak istiyorum. Çünkü savaş topunda çünkü savaş topunda şey olursa daha fazla şey olur.
Tamam, hangisini istersen onu da yap. Emreciğim kitabın bitmiş olabilir ama biz videodayız zaten. Seni çağırdık gelmedin. Şimdi Erdem'i izleyelim bakalım.
İki düşman öldürür.
Çok kolay olacak.
Çünkü savaş topu
Nita ile oynuyor arkadaşlarım.
Nita en yüksek kupalı karakter. Bilerek onu seçtim.
Ben de daha... Arkadaşlar ben Erdem tam tura başladığı zaman geç geliyorum. Ondan dolayı Erdem iki düşman öldürdü mü anlayamayız.
Birinci, bak birincisini öldürdüm. Bir gol attık hem de. Gördünüz mü bak bir, bir kişi öldürdüm.
Arkadaşlar birbirimize görevleri yazdık ve görevleri bitireceğiz galiba. Arkadaşlar birbirimize sunacağımız son iki görev kalıyor.
İki tane öldürdüm. Ve kazandım. Ve Star yolu da geliyor.
Tamam bakalım ne yazacak.
Star yolu Ender.
Lan yanlışlıkla tura başladım.
Çıkış.
Çıkış çıkış çıkış.
Tekrar Ender.
Ha! Lan!
Ya bu ne biçim Ender?
Ya yanlışlıkla tura başladım.
Ya bu ne biçim Ender'dir ya?
Arkadaşlar bari o zamana kadar birazcık oynayayım.
Dur dur görevi yapayım.
Erdem ondan sonra görev su. Erdem sonra sun. İlk bu görev bu sayılmaz zaten.
Tamam. Oğlum Ender yazdı en sondaki star yolunda. Star.
En azından kupa kasmış olurum ya. Zaten Lola'yı alacağım ya.
Ha dur ben de bari Daryl'la bir tane maç atayım da. Şey olsun. Bir maç kazanmam.
Arkadaşlar galiba bu tur kaybedeceğim gibi görünüyor.
Ama daha şansımız var. Hala şansımız var. Abicim çok donuyor. Ben nasıl oynayayım? Carl'ı öldürmek çok önemli şu anda. Carl'ı öldüreceğiz. Donma sana ya. Hem de videoda donuyorsun hep ya. Abi bu ne? Biz kaybettik zaten. Boşa uğraşmaya gerek bile yok aslında da.
Ben şey yapıyorum. Deneme bir tane maç yapıyorum. Top oynamam mı ki? Evet. Yok ya. Şey çık gel çık gel.
Ama çıkmayak ya.
Efe zaten eve gidiyor.
Biraz da gerçek hayatta oyunlar oynarız.
Efe sen eve gidecek mi? Gitmeyecek mi?
Ya videodan sonra ya. Arkadaşlar bu videoyu hatta sonra devam etsek iyi olur Erdem. Ne dersin?
Ama böyle gidiyorum.
Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki zaten ben bazen çok oynadığım zaman videoyu videoyu yükleyemiyorum. Değil mi Erdem? Bug oluyor böyle şeylerde. Ve kazanacağım galiba. Dokunma lan. El Primo. Oğlum Lola'yı almam gerekiyor.
Alamazsın.
Alacağım ki.
Alamazsın.
dört bin kupada alacağım ve ben şu anda dokuz yüz kupadayım.
dokuz yüz.
Hayır oğlum. üç bin dokuz yüz kupadayım. İnanmıyor musun?
yüz kupa kalmış.
Bak bak bana buradan beş yüz tane bu gelecek. Ondan sonra şuradan bak şimdi. Ginny'yi alacağım yakında. Ondan sonra bak ne gelecek. İyi izle. beş yüz istiyor ve onu aldığım zaman da Lola'yı alacağım.
Lola. Hadi biz veriyorum.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bu videoda burada sona ermiştir.
Görev.
Bay bay.